Oo, bu ne lan?
Çek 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 çek.
Oğlum üstünüze gelir ha, dikkat edin bak.
Abi harladı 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 harladı. Vay baba düşmanları satayım.
Ah yavrum.
Doğal gaz bulduk lan.
Ah yavrum.
Şah. Abi bu nedir ya? Doğal gaz çıktı lan. Yemin olsun doğal gaz çıktı.
Kaç kaç ulan. Kaç kaç kaç. Çek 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 çek.
Ah yavrum de. Yavrum.
Evin üstü, çatı yanma, çatı yanıyor lan. Çatı yapman da amına. Göceğin aydınlattı ya la. Vallahi aydınlattı ha.
Ay yavrum. Ne ya?
Sorun yok.
Canlı yayın yapıyor. Canlı yayın yapıyor.